Evet. Peki hastalar açısından şöyle bir sanırım inanış var alakadar olanlarda, işte eğer cerrahi uygulanmışsa prostat kanserinde daha sonra radyoterapi yapılır veya ilk radyoterapiyle başlanmışsa daha sonra cerrahi uygulanmaz, sakıncalıdır. Bu doğru mudur?
Efendim belki bu söylediğiniz netlikte doğru olmayabilir ama genel olarak bunda bir doğruluk payı vardır. Cerrahiyle başlanmışsa ve günün birinde hastalık ameliyat bölgesinde yeniden tekrarlamışsa, ki buna lokal nüks diyoruz, o zaman radyoterapi bu yeni, aslında yeni demeyelim, nüksetmiş hastalığı ortadan kaldırmak için ideal yöntemdir. Ve hasta tekrar baştan kendisine ameliyatın vaat ettiği ama belki sonra yerine getiremediği kür şansını elde edebilir. Buna karşılık radyoterapi ile başlanmış ve hastalık prostatın içinde yeniden tekrarlamışsa, radikal prostatektomi, yani prostatın ameliyatla tümüyle çıkartılması imkansız değilse de maalesef sonuçları itibariyle böyle bir radyoterapiyi görmemiş bir prostatı çıkartırken hastanın başına gelebilecek yan etkilere kıyasla çok daha fazla yan etkiye sahip. Dolayısıyla da çok iyi seçilmiş hastalarda ancak başvurduğumuz bir yöntemdir. O nedenle bu iki yöntemin, bu sorunuz vesilesiyle belki şunu da altını çizelim, birbirlerini tamamlayıcı vasfı da vardır. Ama bu genellikle önce cerrahi sonra radyoterapi şeklinde tecelli eder.